Selamün aleyküm. Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Hayırlı hafta sonlarınız olsun arkadaşlar.
Ana hadi.
Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Biz çarşamba günü çarşamba pazarına gittiydik. Çocuklar falan öyle gezmek amaçlı. Oradan arkadaşlar işte bir şeyler aldık. Pazarda jelibon değil mi Ela bunun adı? Jelibon biberi gördüm. Ondan aldım.
Anne.
2,5 kilo değil mi Ela bu 2,5 kilosu? 2,5 kilo ondan aldım. 2 günden beri de çilek dikiyoruz arkadaşlar. Çileklerimizi bitirelim diye buna bakamadım. Yani bu duruyor. Kızım acı bak, acı acı, elini sürme. Bugün artık kahvaltıdan sonra şunu dedim yapalım dedik işte. Onu doğruyoruz. Sabah hayvanlara bakmaya gitmeden önce yıkadım suyu aksın diye. Kahvaltımızı ettik.
Anne.
Onu kuralım dedik. Ondan sonra da arkadaşlar tarhanamız var, yukamız var. Artık bugün tarhanamı ya uyuyoruz. Yoksa yukanın başına mı otururuz? Bunu dedim ben Ela'ya sabah bugün kuralım. Daha da biberler bozulmasınlar. Laf anlamıyordular. Bunlar da oturuyorlar başına. Ondan sonra ağızlarını yaktı mıydı ağlayacaklar. Zümrüt bak acı elinizi ağzınıza sürersiniz. Ondan sonra bak ağlarsınız. Ben karışmam.
Leğen versene Zümrüt.
Şunun altına bak Ela. Şunun altına bak. Şunu alacak mısın?
Bu ne yani anne? Bu ne ya?
Onu şunu koy. He, onu getir.
Acısından hırsından kızarmış arkadaşlar. 2 günden beri poşette dura dura. Bugün ne? Cumartesi mi? Çarşamba günü aldıydık. Çarşamba günden beri poşette duruyor bunlar.
Gözüm yakma.
2 günden beri çilek dikiyoruz. Allah razı olsun. Eltimin gelini de geldi yardıma. Ya değilse ben bugün gene dikerdim. Dün ikisini de bitirdik dikmesini.
Aşkım.
Yavrucuğum dur, acı acı de karşıya geç, karşıya karşıya, sen ağzını bir yak da ondan sonra akıllan. Laf anlamıyor. O karşıya şöyle anne arkasına arkaya geç. Sen anlamıyorsun, ha, laf anlamıyorsun sen.
Anne bunları keserim.
Bak şöyle ağzına bir sür bakalım, bir ağzına sür bakalım.
Anne.
Sen eksik kaldın Eylül. Hayır.
Anne ya. Gel.
Vallahi biz de eldiven giymeden yapıyoruz. Bakalım artık ne yaparız bilmiyorum.
Zümrüt öyle değil.
Nasıl?
Öyle küçültme Zümrüt, öyle değil.
Nasıl? Ama oradan yetişemiyorum ben de. O zaman nasıl yapacağım?
Ela kavanozu versene, ben bir yandan doldururdum.
Yala bakalım, yala elimi yala gel. Yala.
Baba, o zaman ben de yetişiyorum.
Zümrüt bak, eğer sen gözüm yandı, ağzım yandı diye bir ağlarsan bak ben bir tane de ben vuracağım. Ha. Küçültmüyoruz onları, küçültmüyoruz, küçültmüyoruz artık.
Ne yapacağım o zaman ben?
Bir şey yapman gerek yok senin. Çünkü çok acı.
O zaman ben de bunları
Sarımsak doğradın mı Ela? O küçük küçük bir şey versene bana. Sen şundan doğra bir. Ondan ben sarımsakları doğrayayım.
Bu anne. Anne bunları atayım. Anne. Biberleri. Olur mu? Niye? Biberleri atmayacağız mı? Acı biber hem de kırmızı.
Sen okulda turşu kurdun mu?
Hı?
Zümrüt. Okulda turşu kurdun mu? Nasıl yaptın?
Yengem söyledi, biz söylemedik.
Şeker de attın mı içine?
Evet.
Daha burama elimi sürmedim diye diye.
Anne! Bana da. Anne bana da biber verin.
Eğer inan ki vallahi billahi ve aklınız erse kaçarsınız. Ha vallahi aklınız erse kaçarsınız.
Anne bana da verin biber. Baba sen bunu.
Hayır, ben sarımsak doğruyorum annem.
Hayır. Bana yok. Ben bunu alacağım.
Şunu ben vereyim. Kocaman.
Babaanne. Onları da ben atacağım.
Kızım çok acı yavrum, çok acı. Bak sen niye laf anlamıyorsun ya?
Atacağım, ben de onu atacağım.
Tamam tamam, sürme elini.
Neye?
Allah'ım hiç yani haber anlamıyor, laf anlamıyor.
Anne.
Bak hafife alıyorsun hafife. Ela şu kırmızılardan şey edelim mi kız? Şunların tohumunu. Şunlar yeterler bize. Şunun tohumunu alalım da.
Zümrüt kalk şuradan.
Niye? Hayır.
Git telefon oyna yürü.
Hayır.
Bak kardeşin de istiyor git.
Telefon yok.
Bıçağı versene Zümrüt.
Benim makineden alır.
Ela bak ağzım yandı, gözüm yandı diye ağlarsa bu.
Ya burada makas, bıçak var.
Kızım, Zümrüt.
Hı.
Bak tatlı biber vurarken yaparsın sen. Açım yavrum, bu çok acı bu.
Ya Eylül. Ama bana kalmadı. Eylül aldı herkesini. Anne. Babaanne.
Ağzına kadar doldurdum bakın sarımsağını. Ortasına yine sarımsak koydum.
Yani sen iyi lan? İş güzele bak, iş güzele.
Şöyle iki tane tuz atayım.
Bakayım. Bakayım.
Dede dede. Turşu yapıyorlar, turşu.
Estağfurullah. Baba.
İki tane şöyle.
Öpüyorum abi, saygılar, selamlar.
Bir kiloya bakın, bir kilo kavanoza böyle iyi geliyor arkadaşlar.
Kendine iyi bak.
Ben bunu artık tamamen şey ettim böyle.
Hadi görüşürüz abi. Görüşürüz abi. Selam söyle yengeye.
2 kiloluk olduğu için iki tane atıyorum. Böyle iki tane şeker atıyorum. Zümrüt, çay bardağı var mı orada? Annen çay bardağı vermemiş mi?
Ben vereyim mi? Ha, makineden. Dur vereyim.
Makine.
Makinede var mı ki?
Makine temiz mi kızım?
Temiz. Temiz de. Temiz galiba.
Aşkım ondan değil, ondan istemiyorum. Öteki çay bardağından.
Çorba. Babaanne.
Hı.
Bundan ne? Uyusun. Allah şundan.
Ağzım mı yandı benim?
Ağzın yanar tabii kızım. Acı bibere laf anlamıyor. Allah, el sürme diyen laf anlamıyor ki sen, ben ne yapayım? Daha dur, daha çok ağzın yanacak şimdi senin. Ha. Bir ağla bak, bir ağla. <laughs> Elini herhalde ağzına sürdü. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir tanesini kurduk.
Ağzından köpük geçer. Köpükten geçer.
El değmiyor, sıcak. Bir tane büyük 2 kiloluk kurdum. İki tane de bunlar birer kiloluk mu? Yarımşar kilo. Şu 1 kiloluk ama şu da mı 1 kilo? Yok, şu 1 kilo, şu da yarım kilo diye sayılı herhalde. 3 tane kavanoz oldu arkadaşlar. 2,5 kilo biberden. 2,5 kilo biber almıştım. Bakın. Ama elimi hiç ağzıma sürmedim. Yani şey gözlerime, ağzıma yanmaya başladı bile. Şunlar da kızarmışlar. İçinde onların da tohumlarını alacağım. Allah nasip ederse belki seneye ekerim. Şöyle. Evet, 3 tane. Bir tane büyük oldu. 2 tane de böyle küçük oldu. Rabbim güle güle yemek nasip eylesin. Gene kışta bir pilav yanına, çorbanın yanına, kuru fasulyenin yanına çıkartırız. Marketten alıyorduk biz bunları. Olsun, bu sene de kendimiz inşallah yemeği nasip eder. Evet. Evet arkadaşlar, turşumuzu kurduk. Artık bugün ne yaparım? Tarhana mı yoğururum? Yoksa yukaya mı otururuz? Neyse. Şimdi hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.